Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve sellim ecma'in. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz iki esma üzerine olacaktır. Ya Allah, Ya Hu esmaların. Ha burada iki esmayı size anlatacağız. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. Evet. Yalnız Allah'ın istediği olur. İstemediği hiçbir şey olmaz. Allah ismi şerifi bütün esmaların en hası ve uluhiyete alem olanıdır. Diğer esmalar bu ismi şerifi anlatan sıfatlarıdır. Bu ismi şerifi hakkında pek çok kitaplarda pek çok bilgi verildi ve gören gözlerde de her zerre kainatta Cenab-ı Hakk'ın her an değişen tecellilerine şahit oldukları için Allah ismi şerifi hakkında ve her an değişen tecellilerine şahit oldukları için Allah ismi şerifi hakkında evet ben de bir şey anlatmaya burada gayret ettim. Ancak bu ismi şerifin sonsuz, hudutsuz faydalarında bu naciz sohbetimiz siyasına göre bazı tecrübe edilmiş hassalarında ihvan-ı dinime bunu anlatmayı gerek gördüm. Cenab-ı Yüce Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah Bismillahirrahmanirrahim Fezkuruni ezkurukum. Sadakallahul azim. Evet, ihlasla beni zikredin ki ben de sizi anayım. İsminizi her tarafta duyurayım, söyleteyim. Yüce Rabbimiz bunu beyan ediyor. Veşkuruli, evet ihsan buyurdum ve buyuracağım nimetlerime daima şükredin ki in'am ve ihsanlarıma devam ettireyim ve arttırayım buyuruyor. Ve la tekfurun. Sakın küfranı nimete bulunmakla in'am ve ihsanlarımı engellemeyin diye buyurduğu gibi yine Hazreti Kur'an diğer bir ayetinde ve in şekertum la ezidennekum. Şayet nimetlerime şükrederseniz ben de lütuf ve ihsanlarımı arttırırım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Şayet küfran-ı nimete bulunursanız muhakkak ki azabım çok şiddetli olur diye buyurmuştur. Evet değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizi Bakara suresinin 151 ve 153. Ayetlerinde bu esma hakkında beyanatta bulunuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salati innallâhe ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah sabır edenlerle beraberdir. Dünya ilimle elde edildiği gibi ahirette de ilimle elde edilir. İlim iki nevidir. Birincisi metafizik yani manevi ve uhrevi ilimler. İkincisi dünya ilimleridir. Herhangi bir sahada olursa olsun bir kimse otururken, yürürken, yatarken, çalışırken velhasıl her an ve zaman daima lafza-i celai kalben okumaya devam ederse 4-5 ay zarfında o kimsenin kalbinde hikmet ve ilim pınarları kaynamaya başlayacaktır. Onun için biz kendimizi buna hazırlayalım değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun, evet ya Allah, Yahu o özel iki esmaların sıfatları gibi. Değerli kardeşlerim, bu iki esmanın sırrı ve gizliliği nedir? Allahümme salli ala nebiyyin hulika minen nuri ve huven nurun. Evet. Ne yapıyoruz? Bu Peygamber Efendimizin buyurduğu salatu selamı öncelikle okuyoruz değerli kardeşlerim. Ne yapmamız lazım? Evet. Herhangi bir hastaya ya Allah yahu vefkini bir tabağa yazılırsa su ile sildikten sonra üzerine 198 kere esmalarını ya Allah yahu esmalarını okursa ve okuyup hastaya nefes edilirse ve o sudan içilirse biiznillah eceli gelmeyen hasta mutlak sıhhate kavuşur. Deli ise deli, aklı yeri ve hali düzelir. Bu ameli 7 gün tekrarlamak lazım. Bu suretle hazırlamış olan sudan birbirlerini sevmeyen eşler için kocaya yahut araları açık olan bir kimselere içirilir ve 7 gün tekrarlanırsa o kimseler bir daha birbirlerinden ayrılmaz. Evet, eğer ayrı iseler bir araya gelirler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, güneş doğmadan 7 gün boyunca bu duayı okuyoruz. Öncelikle başlamadan evvel. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ya Allah 3 defa, Ya Rahman 3 defa, Ya Rahim 3 defa. Es'eluke en tuselliye ve tusellime ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi en tafide ala müşahedeti sirri Şerifi latifi nuri celali cemali kemali ikbali la huve yetike ve tusebbe enabibe meyazibe sahaibe mevahibe rahmeti rahme rahmumetike ya erhamer rahimin inneke ala kulli şeyin kadir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Evet, dua budur değerli kardeşlerim. Ve arkasında 7 defa da Allahümme salli ala nebiyyi hulika minen nuri ve huve nurun. Ve bunu okuyoruz. Evet, bir kimse bir mecliste tek oturuşta, evet tek oturuşta 12.000 defa Ya Allahu Yahu isimlerini okusa bütün insanlar, cinler, vahşi hayvanlar, havada uçan hayvanlar, her türlü mahlukat kendisinin hizmetine girer. Onun istediğini yaparlar ve ona muti olmaya başlayacaklar. Eğer her gün, her gün sadece günde bir defa değerli kardeşlerim, her gün günlük 12.000 defa kim bu Ya Allah Yahu esmalarını okumaya devam etse, gizli alemler ve kapılar kendisine açılmaya başlayacaktır. Eğer her gün 1001 defa okumaya devam etseler, evet, nefesi kibriti ahmer olur. Ehli hakikat ve ehli yakin kendisine yardımcı olmaya başlayacaklar. Onun için yapacağınız işlemlerde Allah Celle Celaluhu'nun esmalarına dikkat edin. Allah ismi şerifini Muhammed Aleyhisselam ismi şerifiyle vereceğimiz vefki vefk olarak yazıp kameri şerefli bir saatinde yazılır ve daima yanında bunu taşırsak ve her gün sabah namazının farzından sonra Ya Allah Yahu ismi şerifini 1000 defa kim okursa, Peygamber Efendimiz'e de çokça salavat-ı şerif okusa ve büyük havvaslar, büyük havvas, evet büyük sırlar kendisine zuhur edecek, gözleriyle görecektir. Alemi gayiptan birçok gizli şeyler kendisine zuhur etmeye başlayacaklar. Ya Allah Yahu ismi şeriflerini vereceğimiz vefk gibi, vefkin orijinali gibi, evet her gün bu iki ismi şerifi 1000 defa okumaya adet edinirsek maddi ve manevi birçok büyük nimetlere kavuşacağız Allah'ın izniyle. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu isimlerini basite almayalım. Ve Peygamber Efendimiz'e her gün okunacak salatu selam değerli kardeşlerim. Bunu çokça okumamız lazım. Allahümme salli ala nebiyyin hulika minen nuri ve huve nurun. Evet, bunu dilimizin döndüğü kadar okumaya gayret edeceğiz. Ve sabah 7 gün boyunca şu duayı da tekrar edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ya Allah 3 defa, Ya Rahman 3 defa, Ya Rahim 3 defa. Es'eluke en tusalliye ve tusellime ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi en tafide ala müşahedeti sirri şerifi latifi nuri celali cemali kemali ikbali lahuvetiyatike ve tusebba enabibe meyazîbe sehaîbe mevahîbe rahmeti rahme rahmumiyyetike ya erhamer rahimin inneke ala kulli şeyin kadir ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Bu duayı da 7 gün boyunca okuyoruz ve tekrar ediyoruz. Değerli kardeşlerim, özellikle bu vefki yazıp üzerimizde taşımak kaydı ile Ya Allah, Yahu, evet, o özel, gizli ve bütün sırları açığa çıkartan ve bütün insanları, cinleri, vahşi hayvanları, havada uçan her hayvanı, her türlü mahlukatı bize musahhar, emrimize hizmetçi olarak verecek. İşte bu iki esmayı günlük olarak, bunun sınırı 12.000 adettir. Gücümüz buna yetiyorsa 7 gün boyunca her gün 12.000 defa okuyalım. En az bunu okuyacağımız, en az okuyacağımız 7 gündür. 7 gün boyunca manevi aleme, manevi perdeleri, havvas ilminin derinliklerine ve havvas ilminin hakikatine ulaşmak için bu iki esmayı dilimizden eksik etmeyelim. Bu salat-ı selamı 7 gün boyunca duasıyla beraber okuyalım. Hatemi, evet, vefkini de yanımızda yazdıracağız. Misk ve amber gül suyundan yapılmış mürekkeple yazacağız. Çizgisiz bir kağıt üzerine üzerimizde taşıyacağız. Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Cümleten hoş geldiniz. Aleyna aleyküm selam. Allah sizi ve bizi rızasına nail olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, Bugün bakım ilmi sırası değildir. Bazı kardeşlerimiz evet ricada bulunmuşlar. Biz bugün Havvas ilmin bazı sırlarına değinmek istedik. Onun için bu özel iki esmayı Ya Allah, Yahu esmasını dilinizden eksik etmeyin. Bunu bolca okuyun. Havvas ilmine açılan en büyük anahtar ve kapı bu iki isimdir. Ve değerli kardeşlerim, sohbetimizi evliyalardan gelen bir menkıbe ile kapatmak istiyorum. Ebul Kasım el-Cüneyd anlatıyor. Ebul Kasım el-Cüneyd diyor ki, rüyamda iblis lanetullahi aleyhi gördüm. Şerrinden Allah'a sığınırım. Çıplak bir vaziyette geziniyordu. Ve ben ona insanlardan utanmıyor musun dedim. Şu yanındaki insanlardan mı dedi. Evet dedim. Bana şöyle dedi. Şayet onlar gerçekten insan olsalardı çocukların toplarıyla oynadıkları gibi onlarla oynamazdım. Gerçek insanlar, evet değerli kardeşlerim, beni bu hasta hallere düşüren Şunuziye mescidinde ibadet ve zikir ile uğraşan kimselerdir dedi. Onların o amelleri yüzünde ben her gün yanıp kül oluyorum. Uykumda uyandığımda iblisin dediği gibi, evet değerli kardeşlerim, Şunuziye mescidine gittim. Üç kişiye rastladım. Sufi elbiselerine bürünmüşlerdi. Başların bir örtünün altına sokmuşlar, zikrediyorlardı. Benim geldiğimi hissettiklerinde biri örtünün altında başını uzatıp bana başkalarına da aynı cevabı verdikleri gibi, ey Cüneyt, sen o mel'un iblisin sana söylediklerine aldırış etme. Onun söyledikleri sakın seni aldatmasın. Allah'ın laneti onun üzerine olsun dedi ve sonra başını tekrar örtünün altına sokup zikrine devam etti. Allah onlardan razı olsun. Değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.